Şevki Yılmaz. Şevki Yılmaz 28 Şubat sürecinin en önemli tetikleyicilerinden birisidir. O dönemde ağzından çıkanlarla, yani söyledikleriyle, bilerek, isteyerek, kastederek söyledikleriyle. Şimdi Şevki Yılmaz efendim bir Osmanlı torununun Osmanlı hanedanından birinin düğününe katılmış. Orada bir dizi insan da var. Onlardan bir tanesi de mesela şahitlikleri yapanlardan birisi Şevki Yılmaz, birisi de İlber Ortaylı mesela. Ve orada da işte kalpağıyla falan filan kafasında bir şey var. Bir dua etmiş. Yanında da Halil Konakçı diye birisi var. Biliyorsunuz ağzı çok bozuk. Yanında korumalarla gezen, belinden silahı eksik olmayan bir şahıs kendisi de.
İmam kılıklı eşkıya diyebiliriz yani.
Aynen öyle. İmam kılıklı bir eşkıya, dava açarsa açsın. Orada bir dua ediyor. Fakat bu duayı yaparken aynı zamanda beddua ediyor tabir yerindeyse. Tamam, dua etmiyor, bir beddua ediyor. Buyurun, Şevki Yılmaz tepki toplayan o duasında neler diyor? En başta söyledikleri çok büyük tepki topladı. Buyurun.
Selanik'ten gelen dönmeleri, onlara destek verenleri kahru perişan eyle ya. Amin. Kahru perişan eyle ya. Amin. Ümmeti Muhammed'i başsız bırakanları kahru perişan eyle ya. Amin. Devrimlerle değerlerimizi devirenleri, harflerimizi devirenleri, cumamızı pazara çevirenleri, hayatımızı mahvedenleri kahru perişan eyle ya. Amin. Ey bu nesle yeniden
Neyse, bu kadar yeter. Ben durdurayım videoyu. Bu kadar yeter. İşte bilmem şunu yapanları, bunu yapanları kahru perişan eyle vesaire. Selanik'ten gelen dönmelerin yaptıklarını diyerek Atatürk'ü kastediyor deniliyor ve tepki toplayan kısmı da özellikle burasıydı. Bir de cumamızı pazar yapanları, ya 23 seneden beri sizin temelinizden gelen, sizin ocağınızda yetişmiş olan birisi iktidarı eline geçirdi ve hempalarıyla beraber aynı zamanda istedikleri her şeyi yapıyorlar, anayasayı bile takmıyorlar. Böyle bir noktada pazarı niye cumalaştırmadılar hala diye sorası geliyor insanın. Ne diyeceksiniz hocam bunlara?
Yani hep şunu söylüyoruz biliyorsunuz, bu siyasal İslamcılarla Kemalistler birbirini besleyen iki damar. Ve bugün AKP iktidarı, Erdoğan iktidardaysa hatırlayın 28 Şubat'ın sebebiyledir. Yani 28 Şubat'ta öyle absürt uygulamalar yaptılar ki Kemalistler, dindar samimi dininde, diyanetinde insanları öyle ezdi, öyle dışladılar ki insanlar adeta AKP'ye ve Erdoğan'a sarıldı. Hatta bugün bile Erdoğan bunları kullanıyor. Onun için de bu aşırı Kemalist vurgular piyasaya çıktığında böyle ortalama Müslümanları, dindarları irrite eden, bunu Kemalistler mi yapıyor, Erdoğan mı yapıyor diye bir endişe taşırım. Çünkü Tersinden manivel etkisi yapar bu tür şeyler. Yani mübalağalı Kemalist vurgular yaptığınızda insanlardaki, dindarlardaki korkuyu tetikler ve o insanların iktidara doğru yanaşmasına sebep olur. Ve bugünlerde her farklı ideoloji açısından bir tweette de onu paylaşmıştım. Böyle ideolojik vurgular keskinleşti. Ayrıştırıcı vurgular keskinleşti. Böyle dillerde bir sertleşme var. Bu sadece seçime matuf gibi de gözükmüyor. Yani sadece seçim için olmayabilir. Daha ötesinde hani toplum zaten ayrışmıştı. Onu biliyoruz. Parça parça da. Yani bunu bir öteye taşıma gibi böyle bir dili iyice sertleştirme gibi bir şey var. Şimdi bunu da belki onunla birlikte mi değerlendirmek lazım? Yani Şevki Yılmaz'ın çıkması 28 Şubat öncesinde işte Fadime Müslim Gündüzler'in filan çıkması, Aciz Mendi'lerin hiç yokken ortalıkta bir anda Ankara'da, ben Ankara'daydım o zaman, Kızılay'da öyle bir şey göremezdiniz. Bir anda böyle film sahnesinden çıkar gibi çıktılar. Ortalıkta dolaşmaya başladılar. Hani bir planı olanlar önce tehditleri, tehdit algısını artırıyorlar. İnsanların korkularına, endişelerine oynuyorlar. Sonra da o korkular üzerine politikalar geliştiriyorlar.
Evet.
28 Şubat böyle bir şeydi.
Hı hı. Bunu isterseniz bence burada noktalayalım.
Evet, bir şey diyecektiniz.
Çünkü konuşacağımız ana konu bu zaten. En sonda konuşacağımız ana konu bu. Çünkü az önce Şevki Yılmaz'ın bu ettikleriyle Abdurrahim Dilipak'ın yazılarıyla vesaireyle sonra Kemalist tayfadan da bazılarının gündeme getirmesiyle farklı farklı şeyler pişiriyorlar gibi geliyor. Bunu konuşacağız birazdan. Bir diğer konuyu birazcık erken girmiş olduk.
Ben konuya erken mi girmiş oldum biraz?
En azından Şevki Yılmaz'ın bu sözleri kesinlikle tasvip edilemez ve bu anlamda söyledikleri toplumu germekten başka bir işe de yaramaz.
Evet.
Hocaysan git hocalığını yap, doğru düzgün dualar et vesaire. İnsanları birleştirmek üzere dualar et. Başka şeyler yapma, toplumu kaşıma, kaşımaya devam ediyorlar.